Evet, Banabi'den Sakarya'da da alışveriş yapalım dedik. Bu bizim ikinci telefon hattımız. Bir kere yirmi lira ilk alışverişe indirim ve getirme ücreti yok deyince ürün aradık ancak gerçekten uygun ürün bulmakta da biraz bu dönem için, en azından bu kampanya döneminde bugün zorlandık. Vardır belki diğer günler. Bir kere yirmi beş liralık sepet tutarını doldurayım, beş lira ödeyeyim yok yirmi lira düşünce kırk beş lira yirmi beş lira. üç tane Fransız baget ekmek söyledik. Evet, bunu söyledik. Bunlara adet fiyatı bir doksandan beş yetmiş ödedik bir kere. Sonra işte ödedik aldıklarımız Torku Favorimo kek. Torku Favorimo kek. Bayağı bir doldurduk yani. Bayağı bir doldurduk. Uygun fiyatlı ürün bulunca bayağı bir doldurduk. üç, altı, yedi, on tane olması lazım da. sekiz, evet. Karamino bu uygundu. Bunun fiyatı uygundu. üç otuz beş falan iki tane de bundan aldık. Ya bu ne? Evet. Kristal şehriye. Yani piyasa fiyatına yakındı. En uygun üç yetmiş iki Esra Market'e. Biz dört yirmi beş verdik buna. Evet. Keklerimiz burada on tane. iki tane Karamino. Ülker Metro. Bunlardan da altı tane mi? Evet. beş tane, altı tane Metro. üç tane Albeni. iki tane Karamino. on tane kek. Bir defa şunların fiyatı on yedi lira. dört tanesi beş fazla. yirmi iki. üç buçuk. Burası yirmi beş lira. Bizim ödediğimiz bölüm yirmi beş lira burası. Burası yirmi beş lira. Şurası da bize bedavaya gelen kısım bu. Bu alışverişten bize bedavaya gelen kısım bu. Yani dört, sekiz, on bir, dört liradaki on beş liralık bir bedavaya gelen kısım. Yani yirmi liralık indirimi ancak on beş lira olarak değerlendirebildik. Bir tane de küçük Banabi poşetimiz. Bir tane büyük Banabi poşetimiz. Evet, böyle yemek sepeti Banabi bugün Getir'den sipariş vermedik. Banabi'den verdik. Teşekkürler.